Nasıl bu hale geldik? Ne oldu?
Geleceğim şimdi.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi günler. Buyurun, hoş geldiniz.
Hamilelik testi rica ediyorum.
Vereyim efendim. Buyur.
İyi günler.
İyi günler.
Behlül arıyor.
Hayırdır inşallah. Efendim.
Merhaba Bihter.
Merhaba.
Ya şeyi soracaktım sana. Senin şu karışım neydi? Okul kırılıyor hastalıktan. Arkadaşım için soruyorum.
Araba kullanıyorum Behlül, evde veririm.
Aa tamam tamam pardon.
Görüşürüz.
Ee, Bihter. Sabah için özür dilerim senden.
Bence de dilemelisin.
<laughs> Seni kırmak istemedim. Benimle ilgilendiğin için çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Sen de benim yerimde olsan aynı şeyi yapardın. Yo ya da sen yapmazdın.
Hak ettim. Kabalığım için tekrar özür dilerim senden.
Neyse görüşürüz, hadi bay bay.
Ne diyor?
Üf. Sabah bir abukluk etti bana, pişman oldu besbelli. Kendince özür diliyor.
Hayret. Hakikaten yola getirmişsin bakıyorum.
Başlama sen de annem gibi.
Bence sen Behlül'e çok yüz veriyorsun.
Peyker mahsus mu yapıyorsun?
Hayır vallahi. Bak, annemi haklı çıkartma sonunda. Çünkü Behlül bu. Bana gül yollamaktan yeni vazgeçti, düşün. Her gün yirmi bir gül geliyordu. Balayı yatağım dahil. Yani dürüsttür, her türlü saçmalığına rağmen hassastır ama ne yapacağı hiç belli olmaz.
Behlül benim yaşadığım evde yaşıyor. Herkesle ilgilendiğim kadar bile ilgilenmiyorum. Hastalandı, evde benden başka kimse yoktu, şefkat gösterdim.
Bak yüz bulmuş işte. Bir abukluk yaptı demedim mi?
Allah aşkına Peyker, canımı sıkma.
Ne aldın?
Vitamin. Bir şey değil.